Misafirimiz Lamborgini L P altı yüz on.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir tane misafirimiz var. Misafirimiz Lamborgini L P altı yüz on. Bugünkü misafirimiz hakkında birkaç önemli detay vereceğiz. Aracımız öncelikle stokta altı yüz on beygir. Ve biz buna Stage bir Plus yazılım yapacağız ve altı yüz altmış beygir olacak. Aradaki elli beygirlik fark aslında çok önemli. Birçok kişi o elli beygiri küçük görüyor ama gerçekten elli beygir çok yüksek. Şimdi diğer araçlarda normalde biz ne yapıyoruz? Araç hakkında bazı bilgiler veriyoruz ve yazılımla ilgili bilgiler veriyoruz. Bu araçta biraz daha farklı bir şey yapacağız. Bu aracı tanıyacağız. Çünkü bu araçtan çok fazla görme şansımız yok. iki bin on beş model. Öncelikle modelinden başlayalım. beş bin iki yüz C C bir motora sahip. Aracımızda dikkat çekmemiz gereken de bazı özellikler var. Örneğin yaklaşalım. Kapının nasıl açıldığına bakalım. Bu şekilde bastırıyoruz. Bu şekilde kapımız açılıyor. Gel. Aracımızda modlarımız mevcut. Vites şeklimiz bu şekilde. E, tuşlu bir vitese sahip. Onun dışında gösterge kollarımız çok farklı. Sürüş esnasında ise çok değişik bir hissiyata sahip. Yani buralarda yumuşak bir dokuya sahip. Buralardan viteslerimizi de değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda manuel kullanmak istediğimizde buralardan da vitesini değiştiriyoruz. Trafikte giderken herkes ama herkes çok fazla bir şekilde bakıyor, çok dikkat çekiyor. Çünkü tasarımı gerçekten yırtıcı bir tasarıma sahip. Ecumasters olarak bu araçtan daha önce yazılımladık. İstanbul bayimizde yazılımladık. Şimdi de Ankara'da yapacağız. Ee, ve daha sonrasında buna bir de dyno testi yapacağız. Bakalım dyno'da nasıl bir performans gerçekleştirecek. Tabii Dyno'ya bağlayabileceğiz mi? Çünkü bu araba dört çeker. dört çeker bir arabayı bağlamadan dyno'ya çıkartmıyoruz. Sadece benim gibi bir biraz kiloya sahipseniz inip binmek gerçekten zor. Aracımızın dış tasarımına da biraz bakalım. Her araçta arkadan ve önden e, baktığımız zaman farklı özellikleri vardır ama arkadan baktığımız zaman gerçekten agresif, sinirli bir duruşa sahip. Böyle bir tasarım yapmışlar. Egzoz kısmına gelince araçta kendi modundan bir tanesi de pop bang modu. Yani araca yazılım yapmadan pop bang patlatabiliyor. Bu arada arabanın kliması var ya, gerçekten çok iyi üflüyor ya. Ben bunu bir tek Mitsubishi'de görmüştüm. Gerçekten çok soğuk üflüyor. Ön taraftansa tamamen de rüzgarı yırtması için bir tasarım yapılmış. Yolu tamamen tutuyor. Kesinlikle ve kesinlikle bir savurma yapmıyor. Tek sıkıntı çukurlarda. Çukurlarda biraz problem yaşatıyor. Onun dışında arabanın kusur bulacak çok da yeri yok. Şimdi daha önceki araçlarımızda hep gördüğümüz bir şey vardı. V altı motor, V sekiz motor diye hep söylüyorduk. Bu araçta ise bambaşka bir şey var. V on motor. Aracın motorunu şu kısımdan görebileceğiz. Yani çok net olmamakla birlikte buradan biraz da olsa Lamborghini motoru görebiliyoruz. Cam bir yapıya sahip motor kısmı. Motoru sadece camdan değil artık kendisini daha yakından görebileceğiz. Şu an motor hayli sıcak. Az önce bir test sürüşüne çıkıldı ve biraz zorladık aracı. Tabii Lamborghini için pek de zorlama sayılmaz. Ama genel olarak gördüğümüzde bu şekilde bir yapıya sahip. Kapatalım burayı da. Of. Gerçekten çok sıcak. Şimdi bir de egzoz sesine bakalım arabanın. Rica etsem bir marşa basabilme şansınız varsa. Gaz. Tamam tamam. Kapatabiliriz. Gerçekten kulakları sağır edecek seviyede bir ses var. Şu anda tabii bu tarafımızda bir de kapalı alan olduğu için böyle bir ses yok. Kısacası böyle bir ses yok. Şimdi aracın hemen okuma işlemini yapalım. Arkasından yazılım işlemi uygulayalım. Daha sonrasında dyno'ya çıkaralım. Testlerimizi yapıp müşterimizi de çok da fazla vakit kaybetmeden uğurlayalım. Aracımızın işlemi tamam. Dyno'ya çıkarmadık. Neden çıkarmadık? Aslında çıkarmadık değil, çıkaramadık. Çünkü bu araba çok alçak.
Arabanın altı dyno'da sürteceği için dyno'yu çıkarmadık. Müşterimize de bir teste çıktık. Müşterimize bu hissiyatı yaşattık. O anları da kayıt altına aldık. Gerçekten arabadaki fark hissedilebilir bir şekilde arttı. Aracımıza unutmayalım Stage bir Plus uygulandı ve altı yüz altmış beygir oldu.
Yazılımımızı yaptırdık. Şu an teste çıkıyoruz. Performansta yükselmeler büyük ihtimalle olmuştur. Öyle de umuyorum. Ne kadar fark edecek bakalım.
İlkan.
Ya şöyle elli beygiri bu kadar fark edeceğini cidden düşünmemiştim. Böyle altı yüz on beygirlik bir arabada. Çok fark etmiş yani. Yani muazzam ya. Muazzam bir şey olmuş. Yani Ecumasters'ın ellerine sağlık. Cidden çok memnun kaldım.
İstersen.
Güç muhteşemdi ya. Cidden altı yüz on beygirlik bir arabada elli beygir hiçbir şey diyordum. Ama öyle değilmiş ya. Çok fark ettirdi. Aşırı derece fark ettirdi yani. Egzoz sesinde de öyle bir çoğalma da olmadı. Bu yani bu da rahatsız edici bir çoğalma da yok. Bu da çok güzel. Ya ben çok memnun kaldım ya. Cidden ellerinize sağlık.
Yakıt ortalamamız neydi onunla?
Yani otuz, otuz beş, yirmi beş, hiç basmazsak yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi litre. Biraz gazlarsak otuz otuz beşlere çıkıyor. Şu an sıfırdan bir kalkalım. Buradaki farkı da bir görelim. Hem ben göreyim hem de siz bir görün. Daha ne olsun abi ya. Daha ne olsun ya. Yani daha ne olsun.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.